Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere e, bebek kediler hakkında bazı bilgiler vereceğim. Yanlışım ya da eksiğim olursa lütfen beni, beni uyarın. Şimdi öncelikle bir kedi eğer vahşi ise, yabani ise ya da gerginse onun asla bebeklerine hiç dokunmuyorsunuz. O zaman bebeklerin anne reddedebilir. Ama bunun gibi çok sakin, çok uysal ve de benim elime o doğum yapan anneler varsa çok güvenir, hiçbir şey söylemez. Bakın Be- bebişinden işte bir tanesi de bu. Anne de çok rahat bana çünkü o çok güveniyor. Ondan sonra e, on beş günlük civarı olana kadar anne kedi kendi yavrularını kendisi oyalayarak e, çişlerini ve de kakalarını yaptırır. Eğer ki bir bebek kediyi alırsanız, eğer kendi kendi çişini ve de kakasını yapamazsa maalesef bebeği kaybedebiliriz. İşte o yüzden asla ve asla bir bebek kediyi almıyoruz. Onun haricinde bebek kedilerinin on gün civarına kadar kendiliğinden düşen bir kordonu vardır. Bunu da asla siz kopartmaya çalışmıyorsunuz. O da kendiliğinden işte düşer. Anne burada gördüğünüz gibi çok rahat. Bakın bebeklerini bu kendisi buyalıyor. Kendisi öncelikle onu hem temizlemek için. Anam rahata bak. Bu nasıl bir rahat lan? Sen değil ana oğlum e Herkül ama sen de don giymemişsin. Niye? Ana tiplere bak. Rahat mısınız? Tamam sen rahatsın onu biliyorum. Allah'ım şundaki rahatlığa bak. Bal gözlü. Bal, sen değil lan bir sus. Bal gözlü Allah'ım tipe bak. Ee nasıl? <laughs> Lan oğlum bir toparlan, baba geldi içeri. Bir saygılı ol, bir terbiyesiz. Bu nasıl? Lan, tamam oğlum buyur söyle bir tanem. Tek seninle konuşayım söyle. Ha. Söyle. Sus cevap ver. Verme bir de babaya. Allah'ım şu rahatlığa bak. Manyaklar. <laughs> Benden rahatsınız ha. Paşam iyi misin bal gözlü? Tamam koca kafam sen zaten çok iyisin, harikasın, e süpersin onu anladım. Allah'ım şu tipe bakın ya. Kızlar ne yapıyorsunuz? Allah'ım şun annedeki şu bakın, şu rahatlığa bakın. Bana olan şu... Lan neye kavga ediyorsunuz siz? Lan daha dört günlüksünüz manyaklar. Allah'ım kavga ediyorlar. <laughs> Lan tövbe tövbe siz dört tanesiniz, sekiz tane işte göğüs var. Pardon altı tane. Ana manyaklara bak. Gördünüz mü nasıl kavga ediyorlar? Çirkefler.
Ana bu iki kız var ya, ah çok fena olacaklar. Ana nasıl kavga ettiniz la öyle? Bak bak bak. Şu var ya şu çok fena şu. Kız bir dur. Ötekilere bir dirlik ver. Allah'ım bunu hatırladım. İlk doğar doğmaz da böyle annesinin böyle boynuna o şey gelmişti. Ana bu var ya bu çok fena. Bu totosunu yediğim var ya çok fena. Kız bir dur. Dur tamam gel yardım edeyim işte ben sana. Ha, çık şöyle. Ana ne fena kız. <laughs> Maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi biraz annemiz hakkında bilgi vereyim. Annemiz gördüğünüz gibi çok sakin, çok çok uslu bir kız. Şimdi annemizi burada ameliyat izi var. Pardon, ameliyat izi demişim. Bakın annemiz şuradan bir saçma ile vurulmuş. Ee, şimdi ameliyat edilemiyor ama çünkü bebek emziriyor. Ama e, sütten kesildikten sonra bakalım bir ne olacak. E, benim anneyle aram çok iyi. Artık peruk da takmıyorum. E, bak şimdi bak. Ya sakın sakın bir korkmayın. Hani anneye reddetmez. Çünkü anne bana o kadar bir alışkın ki ya da anne bana o kadar bir o kadar bir güveniyor ki bak. Hiçbir tepki bile işte ha vermiyor. Ama oy oy göbeğini de açıyor bir de. Oy güzel kızım benim. Maşallah çok güzel süt var. Ee, ama bir şey var. Anne sürekli yavrularının üstüne yatıyor. O beni biraz rahatsız ediyor. Ama inşallah her şey düzelecek. Kız nereye gidiyorsun? Bak bak bak. Ha, bu battaniye de benim benim işte kızımın battaniyesi ha biliyorsunuz. İki defa benim kızımın battaniyesinin üstünde işte kediler e, doğum yaptı. Şimdi değiştirmiyorum. iki üç gün sonra değiştireceğim. Anne iyice bir rahat etsin. İşte size bir bilgi verelim. Hadi dedik böyle. Görüşmek üzere. Bu nasıl bir rahatlık la? Rahat mısınız? Biliyorum zaten onun işte ha farkındayım. Peki yani hiçbirinizin aklından bir çay suyu koymak falan işte geçmedi mi? Ne demek geçti e? O zaman niye çay suyu işte koymadın oğlum? Benim işim mi? Peki senin işin ne? Heh? Ne demek ben kediyim ya? Yine don giymemişsin. Abicim ne, ne demek donla ben rahat etmiyorum ya? İçine don giyeceksin. O kadar.
Dışarı çıkıp kapıyı mı kapatayım? Oğlum evin sahibi benim, akıllı olun. Ne oldu, sustun? Ha. Akıllı olun. Bir dahaki sefere de bak yarın sabah bak mutlaka bir çay koyun ha. Oldu mu? Terbiyesiz. Sus. Evet arkadaşlar, sizlerin acil bilgisine ihtiyacım var. Bakın annemizin işte karnı hala yani böyle şiş. Anne de maşallah çok rahat. Lan dur ya, yavrun da gitti. <laughs> Manyak. Şimdi annemizin e, karnı şiş. Bayağı şiş. Hani içinde yavru var mıdır yok mudur tam emin değilim. Ama çok da rahatsız da değil anne. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Yani içinde belki yani bir yavru daha olabilir mi? Sizlerin bir fikrini almak istedim. Çok da ilgili bir anne maşallah. Maşallah. Çok da rahat bir anne. Ulan hemen de bir göbeğini açıyor. Bak bak bak. Siz, siz ne siz ne dersiniz? Bir daha söyle, ne yapmışlar?
Vurmuşlar hayvanı.
E saç.
Saçma, bildiğin saçma o tüfekle beş buçuk milimetre.
Aa, o zaman şimdi
Yok, bununla alakalı değil. Bu bir, bir, bir problem yaratmamış hayvana.
yok yok yani yani şimdi bizim bu annemizde bir saçma var.
Sırtında mermi var, evet. Havalı tüfek mermisi bu.
Ana. Neyle? Avcı ha, ha şeyle. Allah Allah ya.
Ona sıkan arkadaşı. Allah'tan omuriliğine gelmemiş, hayvan felç alırdı.
Oo, Allah korusun. O canım benim ya. Ya biz içinde belki bir yavru vardır diye geldik. Bir saçma çıktı.
İçinde yavru yok.
İyi. O bari güzel de içinde o saçma. O da ameliyat olmaz şu anda zaten. Şey, o, o orada mı?
Hayatı bir organa saplanmadıysa.
Kız ne yapıyor? Allah'ım bu da ters dönmüş. Şuna bak. Göbeğe bak, göbüşe bak, göbüşe. Oy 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 maşallah. Evet arkadaşlar. Dört bebişimiz var. Sağlıklı. Annemizin rahat yerinde. Bildiğiniz gibi benim korumam altında. Burada işte bir suyu var. Burada bir kuru maması var. Orada başka bir suyu var ve orada da yaş maması var. Burada da işte kumu var arkadaşlar. Çok rahat. Evin içi de zaten ha sıcak. Bebişlerin keyfi yerinde. Şunlara bakın şunlara. Maşallahları var. Sen çok güzel bir annesin. Çok teşekkür ederim. Bana böyle mis gibi böyle torunlar verdin. Çok teşekkür ederim ben sana. Güzel yavrularım var. Bakın anne bana çok güveniyor. Ben yavrularına rahatlıkla ben dokunabilirim. Ama çok fazla da dokunmuyorum. Annemizin altındaki bu şey doğum yaptığı işte havlu. Şu anda almıyorum çünkü annemiz üstünde yatıyor. Bir iki gün daha dursun. Annemiz iyice bir rahatlasın. Ondan sonra ben değiştireceğim. Bu battaniye de benim kızımın battaniyesiydi. Üstünde iki tane iki defa işte hamile anneler üstünde işte doğum yaptı. Benim benim kızıma gitsin bütün dualar. Onun battaniyesiydi bu. Benim yavrumun battaniyesiydi.
Vallahi başka kim istese istesin asla vermezdim ama böyle güzel iki anne benim kızımın battaniyesini seçmişler üstünde doğum yapmak için. Maşallah. Bütün dualar benim, benim yavruma gitsin inşallah. Bakın ben size söylemiştim başka bir anne kedi gelecek diye. Hatta geldi de doğurdu bak. Üç tane bak burada. Bir tane de bu. Kız yeni doğurmuşsun daha. Dört tane. Allah'ım Allah'ım. Niye yavrularını sen buraya koydun? Dur. Hemen bir peçeteyle şimdi alayım. Şimdi anne çok rahat. Çok sakin. Dur bakın kız ne yapıyor? Niye emzirmedin kız? <laughs> Tamam. Gel bakalım. Güzel annemiz. Gördünüz mü? Bakın dün bendeki pardon bendeki o yavruları ben bugün daha ben çıkarttım. Bakın bakın bakın. <laughs> Ve doğum devam ediyor. Harika bir duygu. Güzel kız. Anne çok rahat. Ha, şimdi bakın. Bir tane de arkada var. Dört bebek. Kız ne yapıyorsun sen? Hatta o plasentaları üstünde bakın. Anne onu yiyecek. Güzel kızım. Harika. Dur arkadaki o yavruyu da alayım. Annemizin o göğsüne bir koyayım. Hah. Annemizin öyle bir sakin olması çok çok güzel bir şey. Harika. Çok teşekkür ederim. Bakın anne plasentayı o yiyor ki bir güç kazansın. Çok doğum yaptırdım ben. Çok çok çok. Oy güzelim. <laughs> Harika bir duygu. Çok güzel. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Evet. Evim hiç boş kalmıyor ya. Allah'ım şunlara bak. Dört tane bence bence iki tane daha işte gelecek. Güzel kız. Korkma ben yanındayım. Burada güvendesin. Maşallah maşallah. Oy, çok çok iyi. Harika. Ben geldim. Ne yapıyorsun sen? Güzel misin sen? Çok mu tatlısın sen? Ben gelir gelmez hemen göbeğini açıyor. Hemen göbeğini açıyor. Sen çok rahat ol. Burada güven içindesin. Oldu mu güzel kızım? Zaten sen de bunun farkındasın. Doğum devam ediyor herhalde ya daha. Doğum devam ediyor. Ay maşallah bebekler emmeye başladı. Çok güzel. Annemiz sakin, çok yorgun anne. Bir okuldan aldık. Okuldan geldi. Şuna bak. Buna bakın bir. Çok güzelsiniz. Bebeğimiz emiyor. Maşallah maşallah. Bence doğum daha daha o devam ediyor diye ben düşünüyorum. Çünkü kanaması var. Ama şu ana kadar daha doğmadı. E karnı da şiş. Bakalım bekliyoruz işte.
Anam şuna bak la, kavga ediyor, bir dur la. Daha doğalı kaç saat oldu Zottirik. Bunun ey yavru ve hiçbir şey umurunda değil, uyuyor. Şu var ya şu çok cengaver ha. Oy güllerim benim. İyi. Dört tane var, dört tane işte bebişimiz var. E, yavru şey bulamıyor, o memeyi yok. Orada buldu mu? Yok. Ama ben şimdi ben onu alıp bir memeye götürsem öğrenemez. O yüzden ellemeyeceğim. <laughs> Burada bir tane daha çıktı. Lan iyi. Annemizin dört tane bebeği oldu. Ben bir tane daha olur diye bekledim ama olmadı. Allah'ım burnuna bak. Tam, tam böyle öpülmelik. Bir şey dikkatimi çekti bakın. Üçü de dişi. Bu dişi, bu dişi, bu, bu da dişi. Onu nereden anladım? Bunlar üç renk. Ve üç renkse ya da bir sarılık varsa o zaman yüzde doksan dokuz bu işte bu dişi demektir. Bundan emin değilim. Kızlar ne yapıyorsunuz kızlar?